Arkadaşlar bugün kutu açılış videosu için M S I monitörüm geldi. Şöyle özelliklerini gösterelim. Kutu açılışını yapalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Kutusunu açıp geliyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle içinde kullanma kılavuzu, bak önemliymiş. E olması elektrik faturasına birazcık cüzi miktarda kötü bu. Eksi bir. Güzel bir kılavuz. Okuyacağım bunu. Şimdi içinden çıkan bir adet güç kablosu. Güzel abi, kalite kalite. Sa sabitlemedik başlık. Monitörün ayakları plastik bu. Bunu söyleyeyim. Plastik. Plastik bu. Aynen. Düşer lan. Neyse. Burada bir tane gene güç için açmışlar lan paketini. Hmm, şöyle bir tane de bundan. H D M I nerede? Bu ne lan böyle? Hacı bunun ne olduğunu anlayamadım. Şöyle bakalım. Hmm, bu da güç kablosu. Yedek iki tane mi yollamışlar? Bu iki tane severim. Bu da H D M I. iki nokta bir yüz seksen hertz veri aktarımı yapabilen. Kanala abone olalım. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlarınız bir neyse geçelim. Güzel kalite. Burada bir, burada iki tane H D M I, bir tane DisplayPort, bir tane de kontrol çubuğu var. Güzel bir monitörümüz. Fiyat performans. Bu jelatini de sökeceğim. Arkadaşlar monitör geldi. Arkasından göstereyim şöyle. Arkadaşlar şöyle gelişmiş kontrol ayarlarına gidelim. altmış hertz vay be.
yüz yirmi aldık. Oğlum ne akıcı oldu lan. yüz seksen aldım. Vay be. on yıldır altmış hertz'de kullanıyor. Oha. Oo, küsurat farkı var bu arada. Ben bunu saymam. yüz seksen dedim onu. Sayfayı yenileyelim. Ghost yüz şöyle sıfır. Işık sızması sıfır. Ben bunu ekranda veririm. Bu. Ve ekran testi sıfır. Sıfır, çok güzel. Hiç sızma yok. Evet. Bir ölü piksel testine başlayalım. Siyah. Beyaz da şöyle göstereyim. Şöyle gözümle bir bakayım. Gayet güzel. Arkadaşlar, M S I çok güzel bir monitör. Arkadaşlar, monitör buradan aldım. Etiyopya'dan aldım. Monitör buradaki monitör ama ben ayın yedisinde sipariş verdim. Benim elime tam tamına ayın bugün kaçı? on yedisinde sipariş geldi. Etiyopya yerine AliExpress'ten sipariş verseydim şimdiye kadar daha erken gelirdi hatta. Monitör temiz. Ekran akıcılığı mükemmel bir şey. Şimdi ekranı kaydırıyorum. Yani altmış hertz kullanırken nasıl kaydırıyormuşum hiç. Yani hayret ediyorum. Şu yüz seksene baksana abi, akıyor ekran. Bu ne ya? Abi biz boşa yaşıyormuşuz ya. Ekranın akıcılığı mükemmel derecede bir şey. Baksana. Telefon tam kare hızını gösteremiyor ama çok feci bir şekilde akıcılık var arkadaşlar.
Orada mükemmel bir şey. Şöyle fiyat performans, bunu almanızı tavsiye ederim. Sponsorluk değil. Videoyu beğenelim. Hızlı gönderi diyor. on beş günde hızlı gönderi gayet iyi, güzel güzel. Ama monitör iyi. Ama monitörü satan site çok kötü ustam. Ütopya güzel de kargolama çok kötü. Monitör iyi. Güzel. Böyle detaylı bir ayar isterseniz Full H D çözünürlükte. Şöyle gelişmişe gidelim. M S I monitörümüz yüz seksen hertz. Mükemmel.